Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Şubat 2025 aylık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, Şubat'ın 18'ine kadar Güneş Kova burcunda 6. evinizde ilerliyor olacak. Yönetici gezegeniniz Merkür de Kova burcunda bulunuyor. Biraz daha günlük hayatınıza, iş konularına, çalışmalarınıza, mesleki konularına ve genel sağlığınıza daha fazla odaklanabileceğiniz bir ay içerisindesiniz. Özellikle 8-9 Şubat Güneş-Merkür kavuşumu yeni kararlar vermenizi, yeni fikirler oluşturmanızı sağlayabilir. Bu yeni bir iş, mesleki alanda çalışmalarınızda yeni bir belki düzenleme söz konusu olabilir. Kova burcundaki bu etkileşimler biraz daha teknolojiyi, bilimsel konuları, dijital alanları, interneti ve online işleri de gündeminize alabilir. Yanınızda çalışan kişiler, birlikte yaptığınız işler, hizmet aldığınız kişilerle, kurumlarla ilgili konular da tabii ki bu ayın yine gözden geçirebileceğiniz temaları arasında yer alabilir. Genel sağlığınızı önemsemeniz gerekiyor. Alışkanlıklarınız, beslenmeniz, düzeniniz, diyetiniz, tüm bunlar, hani günlük alışkanlıklarınız da aslında yine Şubat ayında önem vermeniz gereken temalar arasında. Ve 12 Şubat'ta Aslan Burcu'nun 24 derecesinde dolunay meydana gelecek. 12. evinizdeki bu dolunay size önemli bir farkındalık, bir aydınlanma getirebilir. Gizli olan bir şeylerin açığa çıkması da olabilir bu. Kendinizle de ilgili önemli bir şey fark edebilirsiniz. Ruhsal, bedensel, zihinsel sağlığınız, şifa, arınma ve terapiler bu dolunayla birlikte hız kazanıyor. Burada hayatınızdan bazı şeyleri çıkarmanız, şöyle bir sadeleşmeniz, yaşam kalitenizi arttırmak için bazı kararlar vermeniz mümkün. Yine çalışma ortamlarınızda işinizle ilgili veya beraber çalıştığınız kişilerle ilgili bazı önemli konular olabilir. Ve bu Uranüs'ten de açı alan bir dolunay. Dolayısıyla bazı sürpriz, hızlı gelişmelerin, değişken durumların olmasını da bekleyebiliriz. Lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Herkes aynı şekilde etkilenmeyecektir. Özellikle sabit burçlarımız daha fazla etkileniyorlar. Haritalarınızda özellikle sabit burçlar Aslan, Kova, Boğa ve Akrep 24 derece ve yakınlarında gezegenleriniz bulunuyorsa bu dolunay sizin için daha etkili çalışabilir. Bu arada gizli konulara, sizin sakladığınız bazı gizli bilgilere dikkat etmekte fayda var. Çünkü dolunaylar gizli bir şeyleri de açığa çıkarabilir orada. Gizli düşmanlıklara da tabii ki dikkat etmek gerekiyor. Mars ayın 24'üne kadar Yengeç burcundaki gerilemesini devam ettirecek. 11. evinizde şu dönemde özellikle Ocak ayından bu yana bazı projeleriniz yavaş ilerliyor olabilir. Özellikle ekip çalışmalarında, organizasyonlarda ya da arkadaşlık ilişkilerinizde biraz pürüzler söz konusu olmuş olabilir. 24'ünden itibaren Mars retrosu tamamlanacak. Mars ileri dönecek. Ancak 11 Nisan'a kadar da Yengeç burcunda, yani hala daha bu alanda biraz mücadele var. Özellikle yani finansla ilgili konular olsun ya da yeni girişimleriniz olsun.
Özellikle kalabalıklar içerisindeki başkalarıyla paylaştığınız her türlü faaliyet, bu alanlarda daha fazla mücadele içerisinde olabilirsiniz. Ancak Mars retrosu tabii ki biraz daha sıkıntı, gecikme, gerileme yaratabiliyor. 24'ünden itibaren Mars ileri dönünce bu alanlarda daha hızlı yol almanız, ilerlemeniz de mümkün olabilir. Ve gezegeniniz Merkür ayın 14'ünde Balık burcuna geçecek. Güneş de 18 Şubat'ta Balık burcuna geçiyor. Artık ilginiz, alakanız, zihniniz, ilişkilerinize, eşinizle ilgili konulara, partnerinizle ilgili konulara daha fazla yönelebilir. Ve 28 Şubat'ta bu alanda Balık yeni ayı doğacak. 9 derece Balık burcunda. Birçok gezegenin de balıkta olduğu böyle bir stelyum içerisindesiniz. Kuzey düğümde artık biliyorsunuz Balık burcuna yerleşti. Neptün de yönetici gezegen olarak yine Balık burcunda. Bu ne demek? Sizin için ilişkilerde daha kadersel bir döngü başladı. Biraz hani eşinizle ilgili konular önemli. Evli değilseniz belki evlilik konularınız çok fazla artık etkili olmaya başlayacak. Buralarda tabii ki yeni başlangıçlar, bazı bireysel adımlar da söz konusu olabilir. Hayatınızdaki eşinizin, partnerinizin de yaşamında bazı önemli gelişmeler olabilir. Biraz daha tabii ki ideallerinizin güçlendiği, daha vizyoner olduğunuz bir dönem. Neptün zaman zaman çok hayalci olabileceğinizi de işaret ediyor. Dolayısıyla hayallere de dikkat etmek lazım. Sadece ilişkiler, eş partner konuları değil, işbirlikleri, ortaklıklar, yakın arkadaşlıklar alanında hayaller, vizyonlar iyi, idealist olmak ama bir yandan da gerçekleri de iyi burada gözetmek gerekiyor. Bu dengeyi tutturmak gerekiyor. Lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Özellikle güneşiniz ve yükselen burcunuz 9 derece ve yakınlarındaysa bu yeni ay sizin için çok daha etkili olabilir ilişkileriniz adına. Mart ayı çok önemli görünüyor bu yıl. Mart ayı hem sizin için hem kişisel alanda kolektif için önemli. Çift tutulma var, iki gezegen retrosu var. Dolayısıyla özellikle bu balık yeni ayının etkilerini biz Mart ayı içerisinde daha fazla gözlemleyeceğiz. Ve bazı gözden geçirmeler de yapabileceğiz. Ya da bazı değişken durumlar da çok hızlı gelişebilir özellikle Mart ayı içerisinde. Dolayısıyla Şubat ayı aslında bir şeyleri planlamak için, şöyle bir idealize etmek için, odaklanmak için, gözden geçirmek için iyi bir dönem. Biraz daha akışta kalmak, şartları şöyle bir incelemek, tefekkür içerisinde olmak sizin için çok daha doğru olabilir sevgili Başaklar. Hepinize sağlıklı ve güzel bir ay diliyorum. Hoşça kalın.